Her şeyin başlangıcı, büyük patlama. Evrenin bir anda oluştuğu ve sonsuz olmadığı düşüncesi. 20. yüzyılın ortasına kadar birçok bilim insanı evrenin sonsuz mekan ve zamana sahip olduğunu düşünüyordu. Ta ki Einstein'ın görelilik teorisi kütle çekimini daha iyi anlamamıza yardımcı olmasına ve Edwin Hubble'ın galaksilerin birbirinden uzaklaştığını daha önceki öngörülere uyacak şekilde keşfetmesine dek. 1964 yılında kozmik arka plan ışıması tesadüfen keşfedildi. Genç evrenin kalıntıları diğer gözleme dayalı kanıtlarla birlikte ele alınınca büyük patlama bilim dünyasında kabul edilen bir teori haline geldi. O andan itibaren Hubble teleskobu gibi ileri teknoloji ürünü gözlem araçları büyük patlama ve evrenin yapısı hakkında bize oldukça net bir tablo sundu. Günümüzde yapılan gözlemler evrenin genişleme hızının giderek daha da arttığını ortaya koymaktadır. Peki ama büyük patlama nasıl oluştu? Bir şey yokluktan nasıl oluşur? Şimdi bildiklerimize bir göz atalım. Şimdilik başlangıç kısmını bir kenara koyalım. Öncelikle büyük patlama aslında bir patlama değildi. Büyük patlama uzayın her yerde bir anda genişlemesidir. Evren başlangıçta inanılmaz derecede küçüktü ve bir anda futbol topu büyüklüğüne erişti. Evren bir şeyin üzerine genişlemedi, uzay etrafına doğru genişledi. Evren sınırları olmadığı için dışarı doğru genişlemiş olamaz. Çünkü tanımı gereği evrenin dışı yoktur. Sadece evrenin kendisi vardır. Burası oldukça sıcak ve yoğun bir ortamdır. Enerji çok kısa anlarda beliren parçacıklarda kendini ortaya çıkardı. Gluonlardan kuark çiftleri oluştu ve muhtemelen bu kuark çiftleri daha çok olgun gluon oluşturduktan sonra birbirlerini yok ettiler. Bunlar da etkileşecek başka kısa ömürlü kuarklar bulup yeni kuark çiftleri ve tekrar gluonlar oluştururlar. Not, kuark bir tür temel parçacık ve maddenin temel bileşenlerinden biridir. Basitçe tanımı budur. Madde ve enerji sadece teorik olarak değil, pratikte de aynı şeydi. Bu dönemde madde antimaddeye üstün geldi. Başka bir videonun konusu. Günümüzde neredeyse tamamen madde ile dolu ve neredeyse de hiç antimadde içermeyen bir evrende yaşıyoruz. Her 1 milyar antimadde parçacığı için 1 milyar artı madde parçacığı oluştu. Evrende tek bir devasa kuvvet yerine farklı kurallara göre işleyen farklı kuvvet türleri oluştu. Bu aşamada evren 1 milyar kilometre çapına erişti. Bu da ısısının büyük oranda düşmesine sebep oldu.
Kuarkların oluşması ve tekrar enerjiye dönüşmesi döngüsü bir anda durdu. Bu aşamadan itibaren elimizde olanla yola devam ettik. Kuarklar proton ve nötronlar gibi yeni hadron parçacıkları meydana getirmeye başladılar. Kuarklar oldukça fazla çeşitli kombinasyonlarla çok değişik hadronlar oluşturdu. Ancak sadece çok az bir kısmı herhangi bir zaman diliminde kararlı olarak kalabildi. Şunu unutmayın ki şu aşamada her şeyin başlamasından itibaren sadece birkaç saniye geçti. Evren 100 milyar kilometre boyutuna erişti. Birçok nötronun protona dönüşmesi ve ilk hidrojen atomunun oluşmasına uygun olacak şekilde soğudu. Evrenin bu noktada 10 milyar derece sıcaklıkta içinde alabildiğinde parçacık ve enerji dolu olan bir çorba olduğunu hayal edin. Bundan birkaç dakika sonra hızlıca soğudu ve daha kararlı hale geldi. Hadron ve elektronlardan atomlar oluştu ve elektrik yükü daha nötr olan bir ortam haline geldi. Bazıları bu dönemi yıldızlar oluşmadığı ve hidrojen gazının görülebilir ışığın geçmesine izin vermediği için karanlık dönem olarak adlandırmaktadır. Milyonlarca yıl sonunda hidrojen atomları bir araya geldi ve kütle çekimi üzerlerinde müthiş bir basınç oluşturdu. Bunun sonucunda yıldızlar ve galaksiler oluşmaya başladı. Bunların yaydıkları ışıma tutarlı hidrojen gazını plazmaya dönüştürdü. Tamam, peki baştaki konuşmadığımız kısım. Başlangıçta ne oldu? Bu kısmı büyük patlama olarak tanımlayabiliriz. Maalesef bu aşamada ne olduğunu bilmiyoruz. Doğa yasaları anlamını yitiriyor ve zaman dengesizleşiyor. Büyük patlamayı anlamak için Einstein'ın görelilik teorisiyle kuantum mekaniği kuramını birleştiren bir teoriye ihtiyacımız var. Bu günümüzde hala bilim insanlarının çalıştığı bir konudur. Ama hala birçok cevaplanmamış soruyla karşı karşıyayız. Yaşadığımız evrenden başka evrenler var mıydı? Yoksa evrenimiz ilk ve tek evren mi? Şu anda anlayamadığımız doğa yasaları sonucu kendi kendine mi oluştu? Bilmiyoruz ve belki de hiç bilemeyeceğiz. Ama şunu biliyoruz ki bildiğimiz anlamdaki evren bundan sonra başladı. Ve parçacıklara, galaksilere, yıldızlara, dünyaya hayat verdi. Bizlerin yapı taşı ölü yıldızlar olduğu için kendimizi evrenden ayıramayız. Bizler de evrenin bir parçasıyız. Bizler evrenin kendisini ifade etme biçimiyiz. Biraz uçuk oldu ama olsun. İnsanoğlu her geçen gün bir soruyu daha açıklığa kavuşturmakta. Siz de bize destek olmak için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar bilimle kalın.